Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda matematik ders kitabımızın sayfa 251'de başlayan nesnelerin çevrelerini belirleyelim konusu ile sayfa 253'te başlayan şekillerin çevre uzunluklarını ölçelim ve hesaplayalım konusunun işlenişi yer almaktadır. Nesnelerin çevrelerini belirleyelim. Kare şeklindeki bahçenin üç kenarı telle çevrilmiştir. Bahçenin dördüncü kenarı da telle çevrildiğinde bahçenin neresi belirlenmiş olur tartışınız. Görseli incelediğimizde bahçenin üç kenarının telle çevrildiğini görüyoruz. Bir kenarı şu anda eksik. Diğer eksik olan kenarda telle çevrildiğinde bu bahçenin çevresini belirlemiş oluruz. Birlikte yapalım. Araç ve gereçler: ip yapıştırıcı, A4 kağıdı, geometrik cisimler takımı, boya kalemi. Geometrik cisimler takımından küpü kağıdın üzerine koyalım. Küpü kullanarak kağıda bir kare çizelim. Karenin kenarlarının üzerine yapıştırıcı sürelim ve ipi kağıda yapıştıralım. İple karenin neresini belirlediğimizi tartışalım. Arkadaşlarımızın görüşlerine saygı duyalım. Bir küp yardımı ile kare çizmemiz istenmiş. Defterimize bir küpten yararlanarak karemizi çizelim. Ve karemizin çizdiğimiz kenarların etrafına yapıştırıcı sürelim. İpimizi alıp kenarların üzerine ipimizi yapıştıralım. Bittiği yerde ipimizi keselim. Böylece karenin çevresini belirlemiş oluruz. Örnek, görsellerin kenarlarına çizilen çizgilerden hangilerinin nesnelerin çevrelerini gösterdiğini bulalım. İlk görseldeki tabağın etrafı kırmızı çizgi ile çizilmiş. Mavi tepsinin etrafı da kırmızı çizgi ile çizilmiş. Cetvelimize geldiğimizde cetvelimizin bir kısa kenarı bir de uzun kenarı kırmızı çizgiyle belirtilmiş ama iki tane kenar çizilmemiş. Görseldeki tabak ve fırın tepsisinin kenarlarına çizilen kırmızı çizgiler bu nesnelerin çevrelerini gösterir. Cetvelin tüm kenarlarına kırmızı çizgi çizilmediği için çevresi gösterilememiştir. Örnek, Fatma Hanım'ın ördüğü liflerin çevrelerini belirleyelim. Araba motifli lifin çevresi kırmızı renkle belirtilmiştir. Yeşil renkli lifin çevresi ise yeşil renkle belirtilmiştir. Örnek, aşağıdaki tablonun çevresini belirleyelim. Tablonun çevresi mavi çizgiyle belirlenmiştir. Bir nesnenin veya bir şeklin çevresi hesaplanırken tüm kenarlarının belirlenmesine dikkat edilir. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki kırmızı çizgilerden hangileri nesnelerin çevrelerini göstermektedir? Kutucuklarını işaretleyiniz. Uçurtmayı inceleyelim. Uçurtmanın tüm kenarları kırmızı çizgiyle belirtilmiş. Bu nedenle çevresini göstermektedir. İkinci görseldeki mektup pulunun tüm kenarları kırmızı çizgiyle belirlenmiş. Bu da çevreyi gösterir.
Üçüncü görseldeki tabağa baktığımızda iki tane kenarı kırmızı çizgiyle belirlenmiş fakat iki tane kenarı çizilmemiş. Bu nedenle çevreyi göstermemiştir. Sonuncu görselimize baktığımızda bir Türk lirasının etrafı kırmızı çizgiyle tamamen çizilmiş. Bu da çevreyi göstermektedir. Şekillerin çevre uzunluklarını ölçelim ve hesaplayalım. Kenan yapbozunun çevresini kalemiyle ölçmüştür. Kenan dikdörtgen şeklindeki yapbozunun çevresini kaç kalem boyunda ölçmüştür? Söyleyiniz. Kalemleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kenan dikdörtgen şeklindeki yapbozunun çevresini 12 kalem boyunda ölçmüştür. Örnek, Zeynep dikdörtgen şeklindeki defterinin çevresinin uzunluğunu sayma çubuklarıyla ölçmüştür. Zeynep'in yaptığı ölçümü inceleyelim. Görseli inceleyelim. Zeynep'in defterinin çevresinin kaç sayma çubuğu uzunluğunda olduğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Zeynep'in defterinin çevresi 14 sayma çubuğu uzunluğundadır. Bir şeklin çevresinin uzunluğu ölçülürken aynı kenarlar tekrar ölçülmez. Şeklin ölçülmeyen kenarının kalmamasına dikkat edilir. Örnek, okul bahçesindeki voleybol sahasının çevresinin uzunluğu metre ile ölçülmüştür. Voleybol sahasının tüm kenarları bir kez ölçülerek çevresinin uzunluğu belirlenmiştir. Yapılan ölçüme göre voleybol sahasının çevresinin uzunluğu 54 metredir. Bir geometrik şeklin kenar uzunluklarının toplamına çevre adı verilir. Buradan da anlaşılacağı üzere çevre demek bir şeklin tüm kenar uzunluklarının toplamı demektir. Görselde verilen voleybol sahasının tüm kenarları toplanmış ve çevresinin 54 metre olduğu hesaplanmış. Örnek, kare şeklindeki sehpanın çevresinin uzunluğu metre ile ölçülerek belirlenmiştir. Kare şeklindeki sehpanın tüm kenarlarının uzunlukları metre ile bir kez ölçülmüştür. Ölçülmeyen kenar kalmamasına dikkat edilmiştir. Yapılan ölçüme göre kare şeklindeki sehpanın çevresinin uzunluğu 280 santimetredir. Kare şeklinde bir sehpamız var ve çevresi 280 santimetre olarak bulunmuş. Örnek, Ahmet etkinliğinde kullanmak için kartondan kestiği şekillerin çevrelerinin uzunluklarını ölçmüştür. Şekillerin çevrelerinin uzunluklarını üzerlerine yazmıştır. İnceleyelim.
Evet, üçgen şeklimizi görüyoruz. Kenar uzunlukları ölçülmüş. Çevreyi hesaplamamız için tüm kenar uzunluklarının toplanması gerekir. 5 cm, 4 cm ve 6 cm. 6, 4 daha 10, 5 daha 15. Çevre 15 cm olarak hesaplanmış. Sıradaki şeklimiz bir dörtgen ve kenar uzunlukları ölçülmüş. 5 cm, 3 cm, 4 cm ve 6 cm. 6, 4 daha 10, 3 daha 13, 5 daha 18. Çevre 18 cm. Sırada bir beşgenimiz var. Beşgenimizin kenar uzunluklarını topladığımızda 15 cm olduğunu görürüz. 5, 2 daha 7, 3 daha 10, 3 daha 13, 2 daha 15. Toplam çevre uzunluğu 15 santimetredir. Sıradaki şeklimiz bir altıgen ve kenar uzunluklarının 3'er santimetre olduğunu görüyoruz. Bütün kenarları eşit uzunluktadır ve 6 kere 3 diyebiliriz. 6 kere 3 18. Toplamanın kısa yoldan yapılması çarpma işlemi. Bu durumda çarpma işlemini kullanabiliriz. 6 kere 3 18 santimetre. Sıradaki şeklimiz yine bir dörtgen ve bu dörtgenin de kenar uzunlukları birbirine eşit ve 4'er santimetre olarak verilmiş. Tüm kenar uzunlukları eşit olduğu için 4 kere 4 16 diyebiliriz. Örnek, noktalı kağıt üzerine çizilen şekillerin çevrelerinin uzunluklarını bulalım. Şekillerin çevrelerinin uzunluklarını bulmak için noktalı kağıtta iki nokta arasını bir birim olarak kabul edelim. Şekillerin bir köşesinden başlayarak bütün kenarlarındaki birim sayılarını sayalım. Noktalı kağıt üzerinde eğer bize bir şekil verildiyse onun çevresini bulmak için iki nokta arasını bir birim kabul ederiz. Ve iki nokta arası birer birim kabul edilip sayıldığında en son 32'de bittiğini görüyoruz. Karenin kenarlarının toplam uzunluğu 32 birimdir. Karenin çevresinin uzunluğu 32 birimdir. Birden itibaren bütün aralıkları saydık ve 32'de tamamladık. Yine noktalı kağıt üzerinde bir dikdörtgen çizilmiş ve birden itibaren aralıklar sayıldığında en son sayımızın 30 olduğunu görüyoruz. Dikdörtgenin kenarlarının toplam uzunluğu 30 birimdir. Dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 30 birimdir. Örnek, yandaki karenin ve dikdörtgenin çevresinin uzunluklarını bütün kenarlarının uzunluklarını toplayarak hesaplayalım. Karenin kenar uzunlukları verilmiş. Kare olduğu için her kenarı eşit ve 6 cm. 6 cm artı 6 cm artı 6 cm artı 6 cm eşittir 24 cm. Karenin çevresinin uzunluğu 24 santimetredir. Şeklimiz kare olduğu için ve tüm kenarları eşit uzunlukta olduğu için toplamanın kısa yolu çarpma işlemini kullanabiliriz. 4 çarpı 6 eşittir 24 santimetredir.
Diğer şeklimiz ise bir dikdörtgen ve dikdörtgenin iki uzun kenarı, iki de kısa kenarı var. Uzun kenarları 6 cm, kısa kenarları 5 cm. Çevre demek bir şeklin kenar uzunluklarının toplamı demektir. 6 cm artı 5 cm artı 6 cm artı 5 cm eşittir 22 santimetredir. Dikdörtgenin çevresini de 2 çarpı 5 eşittir 10 ve 2 çarpı 6 eşittir 12. 10 ve 12'yi topladığımızda 22 santimetre olarak da bulabiliriz. Örnek, yandaki üçgenin çevresinin uzunluğunu hesaplayalım. Yandaki üçgene baktığımızda her kenarının 5 santimetre olduğunu görüyoruz. Böyle üçgenlere eşkenar üçgen denir. Üç kenarı da aynı uzunlukta olduğu için bunu da çarpma yaparak bulabiliriz. 3 çarpı 5 eşittir 15 diyebiliriz. Burada tüm kenarlar toplanmış 5, 10, 15 santimetre. Üçgenin üç kenarı da eşit uzunlukta olduğu için 3 çarpı 5 eşittir 15 santimetrede diyebiliriz. Örnek, kareli kağıt üzerine çizilen şeklin çevresinin uzunluğunu bulalım. Evet, her kare bir birim kabul edilecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bize burada verilmiş fakat verilmediği takdirde bu şekilde kareleri sayarak hesaplıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 18 daha 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 birim olduğunu birer birer karelerin kenarlarını sayarak da bulabiliriz. Çevresi 36 birimdir. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Birinci sorumuz: aşağıdaki şekillerin kenar uzunluklarını cetvelle ölçerek çevre uzunluklarını bulunuz. İlk şeklimiz bir beşgen ve kenar uzunluklarını yazalım. 4 cm, 4 cm, 1 cm, 1 cm, 1 cm. Tüm kenarlarını ölçmeye dikkat ediyoruz ve çevre tüm kenarlarının toplamı demektir. Hepsini toplayalım. 4, 4 daha 8, 1 daha 9, 10, 11. Toplam 11 santimetredir çevre uzunluğu. Üçgenimize geldik. Üçgenimizin kenarları 3 santimetre, 3 santimetre ve 4 santimetredir. Çevresini hesaplamak için tüm kenar uzunluklarını toplayalım. 3, 3 daha 6, 4 daha 10 santimetredir. Sıra geldi diğer dörtgenimize. 3 santimetre, 5 santimetre, 2 santimetre ve 2 santimetre.
5, 3 daha 8 santimetre, 2 daha 10, 2 daha 12 santimetredir çevresi. Sıra geldi dikdörtgenimize. Dikdörtgenimizin kenar uzunluklarını ölçelim. 5 santimetre, 5 santimetre, 2 santimetre, 2 santimetre. Tüm kenarlarını toplayalım. 5, 5 daha 10, 2 daha 12, 2 daha 14 santimetre. Sıra geldi karemize. Karemizin kenar uzunlukları 3 santimetre, 3 santimetre. Her kenarı eşit. Karemizin kenar uzunlukları 3 santimetre. 4 çarpı 3 diyelim çünkü bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. 4 kere 3 12 santimetredir. Sıra geldi altıgenimize. Bu altıgenimizin kenar uzunluklarını ölçelim. 2 santimetre, 2 santimetre, 2 santimetre, 2 santimetre, 2 santimetre ve 2 santimetre. Tüm kenar uzunlukları 2 santimetre olduğu için alt kenarı var. 6 kere 2 12 santimetredir çevre uzunluğu. İkinci sorumuz, aşağıdaki şekillerin çevre uzunluklarının kaç birim olduğunu bulunuz. İlk şeklimiz ile başlayalım. Her kare bir birimdir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Çevre uzunluğu 30 birimdir. Sıradaki şeklimizin çevresinin kaç birim olduğunu hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 birim uzunluğundadır çevresi. Son şeklimize geldik. Son şeklimizin de çevresini hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Evet, son şeklimizin çevresi de 28 birimdir. Evet, hangisi size kolay geliyorsa o şekilde sayabilirsiniz. Yalnız başladığımız noktayı unutmayalım. Bu noktadan başladık saymaya. Üçüncü sorumuz, aşağıda verilen şekillerin çevre uzunluklarını hesaplayınız. Evet, bize bir kare verilmiş ve tüm kenar uzunlukları eşit. 4 kere 4 16. 4 çarpı 4 eşittir 16 metre. Çevre uzunluğu 16 metredir. Sıradaki üçgenimizin çevre uzunluğunu hesaplayalım. 5, 3 daha 8, 4 daha 12. 12 metredir. Sırada bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenimizin çevre uzunluğunu hesaplayalım. 5, 5 daha 10, 3 daha 13, 3 daha 16 metre çevre uzunluğudur. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.